Kemal, yürü gidiyoruz.
Ne yapıyorsun Halide?
Ne mi yapıyorum? Asıl sen ne yapıyorsun? Allah'ın belası. Doymadın değil mi? Yetmedi aldıkların.
Halide!
Bırak! Önce abim, fabrikam, çiftliğim, yeğenim. Şimdi de kocama mı göz koydun ha? Doğru konuş benimle.
Halide! Yeter kendini rezil ettiğin. Yürü gidiyoruz.
Kemal, ona tokat attı görmüyor musun?
Halide sus diyorum.
Hala onu mu koruyorsun ha?
Yürü.
Bilmiyor muyum sanıyorsun? Bilmiyor muyum sanıyorsun? Beni salak mı zannediyorsun sen?
Neden bahsediyorsun Halide?
Hala onu seviyorsun değil mi? Gülizar, sen bavulları toparla. Geri kalan eşyaları sonra aldırırız.
Emredersiniz hanımım.
Halide Hanım,
Hoş geldiniz Çavuş. Hemen geldiğiniz için teşekkür ederim.
çiftliğin tahliyesi için elinizde herhangi bir kağıt var mı?
Elbette. Buyur.
Burada sürenin bugün dolduğu yazıyor.
Hı hı, evet. Çiftliğimi boşaltmadılar. O insanların hemen tahliye edilmesini istiyorum. Eğer mesai saati bitimine kadar çiftliği boşaltmazlarsa o eve girmeye hakkım var.
Anlıyorum. Nasıl isterseniz.
Üfle oğlum üfle hadi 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 hadi.
Allah
Uzun ömürler versin benim aslanıma. Amin.
Maşallah maşallah.
Hepiniz sağ olun, var olun. Ali'yi de beni de çok mutlu ettiniz. Bu çiftlikte çok güzel günlerimiz oldu beraber, acı tatlı. Ama maalesef çiftliği kaybettik. Yasin Ağa, Seyyare Bacı, size hizmetlerinizden dolayı minnettarım. Eğer sizi üzdüysem affedin.
Haşa hanımım, o nasıl söz?
Asıl siz sağ olun hanımım. Vallahi billahi içimiz yanıyor.
Umarım Halide sizi üzmez. Burada kalmanıza müsaade eder çünkü bu çiftlik sizsiz olmaz. Kemal de bir ev bulmuş sağ olsun. Tadilatı sürüyor. Bir ay sonra süre bittiğinde biz de oraya taşınırız herhalde. Ana sen de bizimle gelirsin.
Tabii geleceğim kızım.
Baba sen?
Ben tenekeye dönerim kızım.
Oo tamam. Yeter araştınız Allah Allah. Doğum günü kutluyoruz kardeşim. Ya bırakın şunu. Çal babam bir şeyler. Hadi foto. Yeğenimle fotoğraf çekileceğim ben ya da. Gel gel yeğenimle fotoğrafımı çekeyim. Gel gel gel. Gel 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 gel. Allah Allah. Gel bakayım şöyle ha. Şöyle yakışıklı. Çek bakayım. Al al al. Hadi oyna bakayım, oyna bakayım. Hop hop. Ha?
Bu ne rezalet böyle, bu ne cüret?
Ne oluyor Halide?
Senin burada ne işin var Kemal? Ha? Ya senin Ramazan?
Ne demek ya senin Ramazan? Yeğenimizin doğum günü onu kutluyoruz.
Öyle mi? Kutlayamazsınız. Siz kendinizi ne zannediyorsunuz?
Ne var Halide, ne istiyorsun?
Hemen çiftliğimden defolup gitmenizi istiyorum.
Ya Deze, sen demedin mi bir ay müddet veriyorum diye? Unuttun ne?
Verdim. Verdim. Şimdi de vazgeçtim. İşte belge. Hemen çiftliğimi boşaltıyorsunuz. Şimdi.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Nereye, nasıl gidelim Allah aşkına?
Bu beni alakadar etmez Serap. Şu andan itibaren bu çiftlik benim. Siz de işgalcisiniz. Kendi isteğinizle gidin. Gitmezseniz zaten jandarma atacak.
Deze kurban oldum bak yeğenimizin doğum günü olmuyor böyle el kadar bebeği sokağa mı atacağız? Sen bak eve git tamam mı? Ben gelin konuşuruz yani. Yazıktır, ayıptır teyzem.
Ayıptır öyle mi? Asıl sizin yaptığınız ayıp. Ben bu süreyi size çalıp oynayın diye vermedim. Ev bulun diye verdim. Üstelik de kocama alet ediyorsunuz.
Ben senin kocan değilim. Bunu kafana sok. Şimdi bu insanları rahat bırak ve defol git.
Sen hala benimle evlisin Kemal. Sen de bunu sakın aklından çıkarma. Hiçbiriniz çıkarmayın. Hadi şimdi defolun.
Sana güvenmekle hata ettim. Böyle yapacağını bilmeliydim.
Ben de sana acıdım, merhamet ettim. Ama sen her zamanki gibi iki yüzlü çıktın.
Merhamet insanlara mahsustur Halide. Sen insan falan değilsin ki.
Yeter artık. Çavuş, hemen atın şu kadını evimden.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.